Allah Azze ve Celle'nin bizi yarattığı ve yaşattığı bu hayatta hepimiz kapalı bir kutu gibiyiz. İç sistemimiz ve dış sistemimiz var. Tekfir ise içe bakan yüzüyle meseleyi hükme bağlayan, çünkü dışa bakan yüzüyle insanlardan her türlüsü sadır olabilir. İstemli veya istemsiz. Ama biz bunu nereden biliyoruz? İçeriden biliyoruz. İçeride var mı yok mu? Allah'ın Resulü bunu önlemek için böyle gereksiz bir merakın içerisine girip birilerinin durumdan vazife çıkararak bu işe girmelerine mani olmak için şöyle buyurdu. Eyyuma raculin, hangi bir kişi kalksa, kâle li ahihi, kardeşine dese ki, ya kafir, ey kafir dese, fakat bâ'a biha ahaduhuma. Başka yolu yok. Artık o ikisinden birine bu laf geri döner. Ya gönderilen kimseye gider ya da söyleyen kimseye gider. Çünkü artık bu çıkmış, hani bumerang gibi böyle attın sen onu, durduk yere başkasını tekfir edeyim diye, eğer öyle değilse bu seni gelir bulur. Diyeceksiniz ki bu kadar hayatta olay bu kadar basit bir risk üzerine mi yürüyor? Birdenbire bir insan kafir oluyor. Hayır. Demin söylediğimiz yere dayanıyor. Çünkü sen onun hakkındaki hükmü Cenab-ı Hakk'ın elinden alarak din günün sahibi benim dercesine hükmü vermeye, sözü söylemeye, ente tahkumu beyne ibadik, Ya Rabbi kulların hakkındaki hükmü sen verirsin diye tevazuyla hükmü Allah'a bırakman gerekirken hükmü kalkıp sen üstlendin, kendini bu anlamda Allah'ın yerine koydun. Bu da zaten seni kafir yapmaya ve işini bitirmeye senin yetti. Eyyuma raculin ifadede, diğer bir ifadesinde men kâle li ahihi ya aduvallah. Sadece kafir demek değil, küfre benzeyen ithamlar da aynı yere girer. Mesela ey Allah'ın düşmanı dese, ya aduvallah, ey Allah'ın düşmanı dese de aynı yere çıkar. O kimse Allah'ın düşmanı değilse bu kimse Allah'ın düşmanı olmak gibi bir sıkıntının içerisine düşer. Bu bizim vazifemiz, işimiz ve sorumluluğumuz değil ve bundan bir şey elde etmiyoruz. Ve Allah'ın huzuruna çıkınca bunu niye yapmadınız? Niye filancaları tekfir etmediniz? Bak sizin aranızda buraya kadar geldiler. Şimdi ben de bunları sizden ötürü cennete koymak zorunda kalacağım gibi bir karışıklığa da vesile olacak değil.
Doğal bir şey. İç içe yaşayacağız. Münafığıyla, fasığıyla, kafiriyle. Esas önemli olan biz onlardan biri olmayalım. Bu bizim için yeterli. Sevdiklerimiz onlardan biri olmasın. Hakkı tavsiye edelim, paylaşalım. İtham diliyle değil, tahkir diliyle de değil. Ama içten içe birileri illa öyle kalacaksa, Allah'ın huzuruna çıkınca Cenab-ı Hak وَامْتَازُوا الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ. Ey mücrimler! Bugün artık ayrılın dedi Cenab-ı Hak. Ve onları ayırt edecek. Onlar dönüp de biz sizinle beraber değil miydik diyecekler. قَالُوا أَلَمْ نَكُمْ مَعَكُمْ. Dünyada biz beraberdik. Bizi bırakıp nasıl gidiyorsunuz? قَالُوا بَلَى وَلَكِنَّكُمْ. Müminler onlara dediler ki evet biz beraberdik ama siz içten içe başka şeyler yaptınız. وَلَكِنَّكُمْ فَتَنْتُمْ أَنْفُسَكُمْ. Siz içten içe kendinizi kandırdınız. Dolayısıyla hayat yolu ve yolculuğu, hani tek kişilik oyun diyorlar ya, tek kişilik bir süreçtir. Dıştan dışa herkesi kandırabiliriz. Dıştan dışa etrafta herkese farklı görünebiliriz. Ve zaten Allah Azze ve Celle gönderdiği peygamberi ve Müslümanlar da bizim içimize uzanma şeyleri yok. Bizatihi Resulullah'ın bile girip içerilere bakma imkanı yok. Dolayısıyla ölene kadar bunu Resulullah'ın yanında bile olsaydınız rahatlıkla sürdürebilirdiniz. Nitekim sürdürdüler. Böyle bir tehlike yok yani birilerinin sizi küfrünüzü deşifre edebileceği. Ama ahirete varınca وَيَقُولُ الْأَشْهَادُ هَؤُلَاءِ الَّذ۪ينَ كَذَبُوا عَلَى رَبِّهِمْ. Eşhad melekleri tek tek deşifre edecekler. Dolayısıyla burada deşifre edilmeyenler öyle kalıyor. Biz dolayısıyla aradan birilerini kaçırmayalım diye üzerimize böyle bir sorumluluk yok zaten. Allah'ın Resulü kendi arasında etrafında bulunan ve görünürde böyle olanları böyle idare etti. Olanca bazen makas açılıyordu, görüntü olanca çarpık bir hale geliyordu, çok komik kaçıyordu. Bakmışsın her savaşa gelmemiş, her seferinde benzer şeyler uydurmuş. Namazda doğru düzgün gözü yok. La ya'tûne s-salâte illâ ve hum kusâlâ. Gelse bile çok üşene üşene geliyor. Her şeyiyle besbelli ama bunlar deşifre edilmiyorlardı. Lafa gelince bakmışsın en önde oturur, en ileri şeyler konuşurlardı. Bu kadar onların üzerinde iğreti durmasına rağmen ve dönüp arkadan arkaya لَاِنْ رَجَعْنَا اِلَى الْمَد۪ينَةِ لَيُخْرِجَنَّ الْاَعَزُّ مِنْهَا الْاَذَلُ. Allah'ın haber vermesiyle böyle böyle şeyler söyleyebildikleri bilindiği halde bunu kimin söylediğinin üzerine gidilmedi. Yani Allah diyor ki şöyle dediler diye tırnak içinde sözü söylüyor.
Falanca sen bunu söyledin ve sen bundan ötürü artık şöylesin, bu sözü söyleyerek Allah ile Resulü ile savaş açtın, istihza ettin. Senin artık hükmünü verdik, seni şöyle cezalandıracağız, böyle cezalandıracağız diye bir yola gidilmedi. Bundan daha büyük bir ibret bu anlamda bizim için var mı? Dolayısıyla etraftaki ve civardaki insanları kazanma eğiliminde olmak, iyimser olup onları daha fazla iyileştirip وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ, hakkı tavsiye edip, sabrı tavsiye edip, benim de çok kusurlarım var, benim de eksiklerim var diyerek yol almak yerine kendi elindeki bazı ölçülerle ve bazı yaklaşımlarla aynı haricilerin yaptığı gibi işte hüküm konusunda vesaire güncel bazı mevzular üzerinden, bir siyasi yaklaşımı üzerinden yahut başka bir şey üzerinden bir bakmışsın onu tekfir etmiş, onu bir kafir olarak görüyor. İşte bu anlayışı konuşuyoruz ve bu anlayışın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ve Allah azze ve Celle'nin indirdiği Kur'an'dan Resulullah'ın döneminde yaşanan boyutta bir karşılığı yok. Ve buna karşı ciddi bir mesafeyle aramıza set gerildi, bu işe girmeyelim diye. Ama geldiğimiz günlerde özellikle Müslümanlar arasında şeytan bu boyutuyla onları çok fena kaşıyor. Bunu çok zevkli ve onlara hazlı bir meseleymiş gibi sunuyor. Özellikle sevmedikleri insanları böyle Allah namına tamamen saf dışı bırakabilmenin heyecanıyla hareket ediyorlar. Bu muhatapta söz konusu değilse yok yere kişiyi Cenab-ı Hakk'ın işine burnunu sokmaktan küfrün tam ortasına çeker. Biz küfrü gerektiren sözleri konuşabiliriz. Biz küfrü gerektiren davranışları konuşabiliriz. Sakın yanlış anlaşılmasın. Bunları konuşmamaktan söz etmiyoruz. Biz bunu bir ceket gibi Ahmet'e, Mehmet'e, adıyla sanıyla bir kimseye giydirmekten söz ediyoruz. Ve diyoruz ki giydiremeyiz. Çünkü bu giydirmek istediğimiz kıyafetin kalbe bakan yüzüyle düğmeleri var. Ve biz kalbine uzanamıyoruz adamın. Ama adamın kendisi derse ki verin ben bunu giyeyim, isteyerek bilerek iltizam ederse, evet tam da kafir olmak için bunları söylüyorum. Demek ki o söz küfrü gerektiriyor.
Evet, ben de katılıyorum, o söz küfrü gerektiriyor, bilerek de söyledim, ediyorum, söylüyorum, istihza ediyorum gibi iltizama girerse, bunu bile yaptığınızda çok iyi bir şey yapmış olmazsınız. Birine bunu özellikle söylettiğinizde bonus kazanmış olmazsınız. Ama olabilecekse yolu böyledir. Halbuki insan sevdiklerine, yani bir anne şefkatiyle, bir baba şefkatiyle, bir kardeş esirgemesiyle. Çünkü Resulullah aramızdaki kardeşlik ilişkisini imanımız üzerinden sevgiyle düğümledi. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbuhu li nefsihi. Kardeşi için istediğini, kendisi için istediğini, kardeşi için istemediği, o denli istekli ve hevesli olmadığı sürece imanı kamil olmaz dedi. O hangi sevgi ki onda gördüğü bir kusuru, onda gördüğü riskli bir kusur üzerinden onu küfre taşımak istiyor. Halbuki tam tersi, bunu tolere ederek ve onunla bu meseleyi konuşup onun üzerinden değil de bir konu olarak, bir mevzu olarak iyileştirmeye çalışmak. Anne olsa evladıyla bu konuyu böyle yapar. Ama kafirler istiyorlar ki müminler bu aralarındaki bu hilafı çabucak iman düzlemine taşısınlar, küfür düzlemine taşısınlar. Çünkü biliyorlar ki bunu küfür düzlemine taşıyınca birbirlerinin kanına ve canına kolayca saldırıyorlar. Ve bunun üzerinden bir çatışma çıksın, savaş çıksın, ülkeler karışsın ve böylece İslam birbirlerinin kanlarına, canlarına kıyanların bir dini haline gelsin. Bu asla olacak şey değil hocam. Müslümanlar için böyle şey, bir korkudan söz ediyorsunuz demeyiniz. Bu geçmişte yaşadığımız kadim bir leke. Müminlerin karşı karşıya aralarında tabiinin, sahabenin bulunabildiği ortamlarda demin girişte söylediğimiz haricilerin çıktığı o günkü günde böyle bir resim vardı. Ama yine de Allah Azze ve Celle bunlar birbirleriyle savaşsalar dahi bir bakmışsın onlara müminler diyor. وَاِنْ طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا. Müminlerden iki taife eğer birbirleriyle savaşacak olsalar, her ikisine de mümin dedi Cenab-ı Hak. وَاِنْ طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا. Savaşacak kadar Başka Müslümanlarla karşı karşıya gelsek, inanın savaşa gelmeden çok önce onları tekfir etmiş olurduk. Bugünkü bu ivedi alışkanlığımızla. Cenab-ı Hak savaştırıyor, yani ayetteki ifadesiyle savaştıklarını söylüyor ama hala onlara müminler diyor. Ve diğer müminleri de فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا, kardeşlerinizin arasını, yani birbiriyle savaşanların arasını ıslah edin. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين.